İlk soru Bursa'dan Hatice Çakmak soruyor. Çocuklarımın alkol, uyuşturucu ve sigara bağımlısı olmasından korkuyorum. Geçen gün kapı komşumun oğlu uyuşturucudan öldü. Büyük ümit bağladığım iktidar da beklediğim gibi çıkmadı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun haftada 5000 uyuşturucu satıcısını gözaltına alıyoruz açıklaması da içimi kararttı. Millet Partisi bu tehdidi nasıl bertaraf edecek?
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçekten İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun açıklaması son derece ürkütücü, korkunç bir açıklamaydı. Bu açıklamada birazcık gerçeğe aykırı bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü haftada 5000 tane uyuşturucu satıcısının yakalanması tabii belli zamanlarda böyle bir rakama ulaşılmış olabilir ama gerçekte 52 haftayı düşündüğümüzde bir yılda 52 hafta var. Ayda böyle haftada 5000 uyuşturucu ile ilgili kişilerin gözaltına alınıyor olmasını ben birazcık abartılı bir rakam olarak gördüm. Ancak şurası gerçek. Gerçekten ülkemizde uyuşturucu ve alkol bağımlılığı had safhaya ulaşmış durumda. Öncelikle durum tespiti yapmak gerekir. AKP iktidarında alkol ve uyuşturucu bağımlılığının önüne geçilmesi için acaba bugüne kadar neler yapıldı? 20 yıldır iktidarda olan bir siyasi parti eğer alkol ve uyuşturucu bağımlılığı gibi bir takım kötü alışkanlıkların had safhaya gelmemesi için bugüne kadar neler yaptı? Geldiğimiz noktada ifade edilen rakamlar AKP iktidarının milletimizin geleceğini çok yakından ilgilendiren ve ciddi bir tehdit oluşturan bir bakıma varlık ve gelecek sorununa dönüşen alkol ve uyuşturucu bağımlılığı gibi bir takım kötü alışkanlıkların önüne geçmemiş olması AKP iktidarının çok ama çok önemli varlık, beka sorunuyla ilgili böylesine önemli bir sorunla ilgili gerekli çalışmaları yapmadığı anlaşılmaktadır. Peki Millet Partisi bunu nasıl çözecektir? Öncelikle Millet Partisi iktidarında, ailede ve sosyal çevrede, ondan sonra da eğitim kurumlarında alkol, uyuşturucu bağımlılığı gibi bir takım zararlı alışkanlıkların ne kadar zararlı ve tehlikeli olduğuyla ilgili gerekli eğitim verilecektir.
Eğitim tabii her şeyin başıdır. Ancak eğitim verilmiş olması yalnız başına yeterli değildir. Yine güvenlik kuvvetlerimizin de özellikle uyuşturucu bağımlısı olmaması için gençlerimizin, yavrularımızın, vatandaşlarımızın uyuşturucuya erişimin süratle ortadan kaldırılması gerekir ve imkansız hale getirilmesi gerekir. Ama gelinen noktada bu siyasi iktidarın yanlış politikalarından dolayı okul önlerine varıncaya kadar, bazı okula müzahir bir takım kurumlara varıncaya kadar uyuşturucu satıldığını görmekteyiz. Öyle ki bir yavrumuz sokağa çıktığında sokakta köşe başlarında uyuşturucu satan insanların varlığı güvenlik konusunda da bu iktidarın üzerine düşen vazifeyi yerine getirmediğini ve ciddi manada uyuşturucuyla mücadele konusunda da ciddi bir güvenlik zafiyetinin meydana geldiği anlaşılmaktadır. İşte Millet Partisi iktidarında eğitimle, güvenlikle uyuşturucu bağımlılığının önüne geçilecek ve öncelikle vatandaşlarımız uyuşturucunun ve diğer zararlı alışkanlıkların zararları konusunda ciddi bir eğitime tabi tutulacak. Ondan sonra da bunlara erişim imkansız hale getirilecektir.
Çok teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Genel Başkanım, şimdi basında haber oldu. Orta Amerika ülkelerinden gemiye muz olarak yüklenen şeyler Mersin Limanı'na gelince eroine, uyuşturucuya dönüşüyor.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii ki. Şimdi burada tabii maalesef iktidara yakın bir takım kişilerin de isimleri telaffuz edildi bu konuda. Öncelikle Türkiye'nin bütün kapılarında bu limanlarımız ve karakol, kara sınırlarımızdaki kapılarımızda ciddi bir kontrol olacak ve kesinlikle ama kesinlikle Türkiye'nin uyuşturucu trafiğinin içinde yer alması engellenecek. Türkiye sınırları içine uyuşturucunun hiçbir surette girmesine izin verilmeyecek. Tabii bunu yaparken de yine iktidarın yalnız sığınmacı politikasının da yine bu özellikle kara sınırlarımızdan, kapılarımızdan girişte ciddi bir trafiğe sebep olduğunu düşünüyoruz. Buna da kesinlikle izin verilmeyecek. Türkiye sınırları yol geçen hanı olmayacak. Elini kolunu sallayarak insanlar Türkiye'ye giremeyecek ve yine elini kolunu sallayarak yanına uyuşturucu sair şeyler alamayacak.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bir soru da bu.
Çok özür dilerim, affedersiniz.
Buyurun.
Tabii bir husus daha var bu konuda. Bir de uyuşturucuyla mücadelede yasal düzenlemeler tekrar gözden geçirilecek ve uyuşturucu satıcıları en ağır cezaya çarptırılacak. Bu konuda da ceza kanunlarında gerekli düzenlemeler yapılacak.
Çok teşekkürler, sağ olun.